Merhabalar, ben Furkan Can. Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Namık Kemal Üniversitesi'nde Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendisliği Öğrenci Topluluğu yani I triple E Öğrenci Topluluğu Başkanıyım. E, I triple E'den kısaca bahsetmek gerekirse I triple E bin sekiz yüzlü yıllarda e, bilime çok büyük katkıları olan bilim adamları tarafından kurulmuş profesyonel bir topluluk. Şu anda dünyada bilimsel makalelerin ve birçok araştırmanın, birçok bilimsel teknik standartların e, oluşumunda katkısı olan, kendi bünyesinde barındıran bir oluşum. Ve dünyadaki birçok üniversitede öğrenci toplulukları var. Türkiye'de de bunlardan bir tanesi. E, Türkiye'de yaklaşık elliye yakın öğrenci topluluğu var. E, bunlardan birisini de geçen sene Namık Kemal Üniversitesi bünyesinde oluşturduk. E, peki I triple E, Namık Kemal Üniversitesi I triple E, e, ne iş yapar? Yani vizyonu, misyonu nedir? Kısaca açıklamak gerekirse bizim e, temel mantığımız bilgi paylaşımı ve e, üretkenliği ortaya çıkarmak. Bunu da geçen sene yaptığımız workshop etkinlikleriyle e, ortaya çıkarmaya çalıştık. Arkadaşlarımızla birlikte e, teknik anlamda ve sosyal birçok konuda etkinlikler düzenledik. E, ve e, bundan sonraki hedeflerimiz de e, bu bilgi paylaşımına devam etmek, okulumuzda hem teknik hem sosyal yönü güçlü mühendisler oluşmasına katkı sağlamak. Bunun dışında e, İstanbul'da Marmara bölgesinde olduğumuz için ayda bir toplantılar yapıyoruz ve kulübümüzün gidişatıyla alakalı daha iyi neler yapabiliriz? Bununla alakalı e, fikirlerimizi belirtiyoruz ve ortak kararlar alıyoruz. E, bunlardan bir tanesini Mayıs ayında Fatih Üniversitesi ile birlikte e, İstanbul'da biz düzenleyeceğiz. Burada da e, yaklaşık olarak dört yüz beş yüz kişinin katılımıyla büyük bir organizasyon gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. N K U I triple E Alternatif Akım Dergisi ile Ocak sayısında sizlerle buluşmaya hazırlanıyor. Ee, Ocak sayısı elektronik ortamda basılı olacak olup bundan sonraki sayılarımızı e, basılı olarak yayınlamayı düşünüyoruz. E, bu dergide e, kulübümüzle alakalı tüm haberlere ulaşabilirsiniz. Statik değil dinamik mühendisler sloganı ile yola çıkan N K U I triple E Öğrenci Kulübü, teknik ve sosyal anlamda kendini geliştirmek isteyen mühendis adaylarını kendi bünyesine davet ediyor. Siz de bu büyük ailenin bir parçası olmak istiyorsanız bize Facebook, Twitter ve internet adreslerimizden ulaşabilirsiniz.